Merhaba arkadaşlar. Bugün slime yapacağız. Harika bugün olduğu için ilk önce sıvı şeyleri koyduk. Daha sonra da bebe yağımızı içine sıkıyoruz. Ben karıştırıyoruz. Tıraş köpüğümüzü koyduk. Bebe yağımızı sıktık. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi de bunu katacağız içine güzel bir şekilde. Sıvı renkli güzel bir mavi haline getiriyoruz. Mavi haline geliyor bakın. Çok güzel oluyor. Sıra mavi haline geldi. Bakın. Çok güzel oluyor değil mi? Harika bir sıvılaşıyor. Zaten ben az önce karıştırıyorum. Aynı sorunla mavi oluyor. Çok güzel bakın. Bu sıvırlıyor. Çok güzel bir şekilde sıvılaştı. Harika oldu. Mavileşiyor. Bakın. Çok güzel oldu. Biraz daha çırparım. Ve ben su koyduğumuz için karıştırıyoruz. Ve birazcık gözünü damlatıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Çok güzel karıştırıyoruz. Birazcık annem karıştırıyor. Şimdi de beraber karıştırmaya geldik. Çok güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Bakın. Önce havalaştırıyoruz. Daha sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Çok güzel bir şekilde böyle. Biraz daha birbirimizi sıktık. Şimdi annem karıştırıyor. Sıvı haline geldi. Ya, ama videom hala bitmedi. Karıştırıyoruz. Daha sonra o zamanı gelince videoyu kapatıyoruz. Çorba gibi karıştırıyoruz. Daha sonra uzak baba doğru gidiyoruz. Evet. Çok çorba gibi büküyorum. Koca bir çorba.